Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Merhaba arkadaşlar, bugün yine doğal tarım bostanımıza geldik. Bugün yine kış başlamadan işlerimize devam edeceğiz. Bugün size doğal tarımda önemli bir konuyu anlatacağım. Malç ya da kompost ya da organik madde nasıl biriktiriyoruz toprak üzerinde. Daha doğrusu toprağa nasıl karbon ekliyoruz? Doğal tarım aslında bir karbon da tarımıdır. Yani toprakta ne kadar çok karbon biriktirebilirsek o kadar toprağı iyileştirip, o kadar organik madde oranını arttırıp, o kadar verimli toprak haline getirebiliriz. Tabii diyeceksiniz, nereden bulacağız bu kadar çok organik maddeyi? Yani malç dediğimiz şey herhangi bir bitki kökenli organik maddenin yaprak olabilir, dal olabilir, meyvenin kendisi olabilir, çürümüş bitkiler olabilir. Bunların toprağın üzerine saçılmasından bahsediyoruz. Zamanı gelince malç çok pahalı oluyor. Özellikle mesela ekin sapı dediğimiz <clears throat> Fukuoka'nın da çok kullandığı. Kendiniz yetiştiriyorsanız ekini ya da pirinci sapını kullanabilirsiniz. Sorun yok ama dışarıdan almaya kalktığınızda inanılmaz pahalı bir malzeme. Peki buna çözüm nedir? Buna çözüm şudur. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bahar hemen başında ağaçların budanma mevsimi başladı. Otların yolma mevsimi başladı. Dolayısıyla endüstriyel tarım yapan, konvansiyonel tarım yapan çiftçilerin arazilerinde bol bol organik atık şu andan itibaren bulabilirsiniz. Bunun için de komşunuzun bahçesinize gitmeniz ya da sormanız yeterli. Kısaca ben buna şöyle diyorum. Bir kişinin çöpü bir başkasının zenginliği olabilir. Bakın ben de bugün arabanın arkasında bahçede budanmış ağaçların yapraklarını getirdim. Bugün onları sereceğim. Tabii önemli olan konu şu: aldığınız malzemenin kimyasal ilaçlarla ilaçlanmadığından ya da hastalıklı olmadığından emin olmanız gerekiyor. Buna emin olduğunuz her türlü malzemeyi siz de bostanınıza, bahçenize serpebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bolca malzeme var. Bu malzemenin yapraklarını ve bükebildiğiniz dallarını direkt toprağın üzerine bırakırsınız. Bunun gibi saplarıysa budadıktan sonra bahçenizde kazık olarak kullanabilirsiniz. Yani bezelye, fasulye, domates, salatalık gibi bitkileri tırmandırmak için kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunları bu gübrelerimi atıp sonra başka bir gün geldiğim zaman bu malzemeyi kullanılır hale getireceğim.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Evet, bugün bahçede yapacağımız diğer bir şey ise bir sebze yatağı hazırlamak. Bu sebze yatağını tohumları fide haline getirmek için kullanacağız. Dün size kendimden çimlen marulu göstermiştim. Bu da artık doğada marulların çimlen zamanı geldiğini hatırlatıyor. Ben de dün eve gittikten sonra geçen yazdan kalan marul tohumlarını buldum. Bugün buraya biraz marul tohumu ekeceğim. Bakalım çıkacaklar mı? Çıkarlarsa fide olarak bahçenin diğer tarafından yapacağım. Bir de havuç deneyeceğim. Havuç doğal tarımda ilk sene çok olmayan bir sebze. Benim bu ikinci sene. O yüzden bir denemek istiyorum. Bakalım olacak mı? Olursa onu da sizlerle paylaşırım.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Arkadaşlar biraz da tohum dikme sırasından bahsedeyim. Mümkün olduğunca en az enerjiyle tohumları yetiştirmek istiyoruz. Bunun için de yağmurlu günleri kovalamamız gerekiyor. Yani bundan sonra sürekli bir gözümüz hava durumunda olacak.
Yağmur yağmadan bir gün önce hemen araziye geleceğiz ve mümkün olduğu kadar elimizdeki en fazla bu döneme uygun tohumu şu an buraya ekeceğiz. Yani bu dönemde işte brasika ailesi dediğimiz turp ailesi, lahanagiller, yani pazılar, turplar, havuç gibi bu bitkileri Mart ayında itibariyle ekmeye başlayabiliriz tarlamıza. Şöyle düşünün. Bu aylar eğer bir banka gibi düşünürsek toprağımızı, çiftliğimizi, bankamıza para yatırdığımız aylar. Yani bu dönemde hiç boş kalmamamız gerekiyor. Mart ayı ile Haziran ayı arasında mümkün olduğu kadar en fazla tohumu toprakla buluşturmamız gerekiyor. Organik gübre, yani hayvan gübresi atmamız gerekiyorsa yağmurlardan önce atmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde düşünün. Doğadan faydalanın. En az enerjiyle en fazla bitkiyi nasıl yetiştirebilirsiniz? Bu ayda onlara odaklanın. Ve dediğim gibi asla ve asla toprağınızı boş bırakmayın. Hiçbir şey yoksa elinizde ot ekin. Yani toprağı dediğim gibi iyileştiren tek şey bitki kökleridir. Yani canlı yaşayan, fotosentez yapan bitki kökleridir. Mutlaka ve mutlaka toprağınızda her zaman yaşayan bitkiler olmak zorunda.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.